Şöyle kirpiyi görüyor musunuz? Pişt. Asfaltta duruyor. Ana galiba şey de olmuş olabilir. Allah ne tür canlılar yaratır. Subhanallah, ne kadar yücedir. Bir mesaj yazdım. Biraz da hoşuma gitti. Onu sizle paylaşayım Allah'ın izniyle. Amcamın oğlu evini taşıyor. Ona yardıma gidiyorum ve merak etmeyin, şöyle maske hazırladım. İlk defa bir maskeyle bir şey bineceğim. Bu arada maske takan arkadaşlar, bu lastik kulağı malum çekiyor. Bu lastik pratik, annemle beraber ben ip dedim. Anne lastik dedi. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Son derece güzel, kullanışlı da. Kullanımda kolay. Malum kulağı da çekmesi, acıtması, rahatsız etmesi hepsi ayrı bir ızdırap. Elbette ki Rabbimiz dilemediğinde başa hiçbir şey gelmez. Yani ama tedbir, bize öğretilen aklın bize öğrettiği yolu takip etmemiz de yine Allah'ın bizden yüklemiş olduğu sorumluluktur. Yani yapabileceğimiz bir şey varken yapmıyorsak orada sorumluluk bize yüklenmiş olur. Biz elimizden geleni yaparız. Gerisi eğer tevekkül etmiyorsan bu da beladır başa. İkisi de beladır. Yani elinden Allah sana imkan vermiş, akıl vermiş. Onu bazı şeyler bir yere kadar yerine getirmen gerekir. Onu yapmıyorsan bu zulümdür. Ama aynı şekilde bunu da yapıyorsun ama tevekkülü yapmıyorsun, bu da zulümdür. Diğer taraftan ya hem onu yapmıyorsun hem tevekkülü yapıyorsun, o daha beter zulümdür. Yani hepsi kendine gerçekten hem ne korkulardan arınmak ne de üzerine düşeni layıkıyla yerine getirmektir. Müslüman üzerine düşeni yerine getirdi mi? Getirdi. Artık gerisi Allah'tan tevekküldür. Hiçbir şekilde korkmaz başka bir şeyden. Yani benim başıma şöyle geldi, bu geldi. Bu zaten biz daha önceki videolarda söyledik. Allah'ın izniyle bu koca koca şeyin Allah'ın bu lütfettiği bize Fethin anahtarı aynı zamanda. Yani elinden geleni yap. Gerisi ALLAH'A güvenip dayan. Bunu bunla olduğun zaman ALLAH'IN izniyle bütün dünyayı karşına alırsın. Yani ALLAH'A, yani karşına dünyayı aldığın nedir? ALLAH'IN safında olursun. Eğer ALLAH'IN safı değilsen dünya, onlara ne korkarsın ne de onlara meydan okumaktan çekinirsin. Zaten ALLAH yegane galip olan ALLAH değil midir? Dilediğini derecelerle yükselten O'dur. O ilmiyle her şeyi kuşatandır. Evet, şeyi yazdığım şey neydi onu da söyleyeyim ALLAH'IN izniyle. Yavaş yavaş kapatalım videomuzu. Çünkü şarjı şey kullanalım. İnşallah tasarruflu kullanalım. Aklımıza güzel, Rabbimizin ihsanıyla güzel şeyler geldikçe çekeriz hafızamızda. Böylece doğru kullanmış oluruz. Planlı çalışmak, planlı iş yapmak ALLAH'IN bize verdiği akıl gereğince tutmamız gereken daima yoldur. Yani akıl plan yapmak inşallah diyerek, ama inşallah demeden plan yapmak, bu zaten, bu da bir zulüm çeşididir. Çok büyük bir zulümdür. ALLAH bunu açık ayetiyle söylüyor. Hem de kısa veriyor bir tane Kalem suresinde. İnşallah demeden, ürünlerini şey yapmadan, hiçbir şey yapmadan, yani istisna yapmıyordu. Şöyle yapacağız. O gün de bir tane bizim tarıma bakan bakan mı artık neyse yetkili biri. Ya bir o kadar bir sinir oldum. O kadar ALLAH'ım bizi bu beyinsizler yüzünden helak etme. Böyle başımıza musibet yağdırma dedim. Ya gelmiş diyor. Yok diyor, bizim şeyde bir sıkıntımız yok diyor. Olmayacak da diyor. Bizim gıdada bir sıkıntımız yok, olmayacak da diyor. Bütün herkes diyor yapsın diyor. Son şeye kadar tarlada kaldırırız diyor. Bak ALLAH subhanallah ne kadar yüce ya. Bir dal bile şey bırakmayız diyor tarlada. Bak bugün işçiler gidemiyor soğana. Tonlarca soğan yerde. 10 gün içerisinde milletvekili çıkmış. Bu işçiler gelmezse bu kadar soğan hepsi çöpe gidecek. Bak ne? ALLAH'IN seni, bak ALLAH'I hesaba katmadan bir konuşma yapma. ALLAH seni olmaz dediğin yerde yakalar. ALLAH'I hesaba katmadan konuşma yapma. Eğer seni yakalamazsa o da senin için hayır değildir. Zaten sen o O zulmü zaten sana yazılmıştır ama özellikle Allah imtihanı kabul eden bir toplumu, onu imtihanın şartları dahilinde eğer ki yol tutmazsa o şartları çiğnediği yerde o hesabını, faturasını ödetir. Bu esasında akıl alırsan yeni halini düzeltip doğruyu bulman için bir fırsattır. Kimi toplumlara Allah artık imtihan, yani alenen görebilecekleri imtihan şeylerini de kaldırır üzerinden. Onlar güllük gülistanlık zanneder. Her şey tıkırında devam ettiğini düşünerek yaşarlar. Ama gerçekten onlar için en büyük zulüm zaten onlara toplanmış oluyor. Onlar farkında değilken. Yani bu bir çeşit mesela baraj Urfa'da daha o şeyi izledim. Daha o aklımda çıkmamıştı. Onun üzerinden daha biraz zaman geçti. Urfa'da işte yağmur, yoğun yağmurlardan baraj kapaklar mecburen açılmış çünkü taşmaya başlamış ve onun etrafında normalde o tarlalar sırf baraj var diye normalde insanlar orada ekiyor, biçiyor. Verimliliği oradan normalde geliyor. Ama o baraj bütün tarla tam artık büyümeye yüz tutmuş şeyleri, ekinleri hepsini yıkmış geçmiş. Adam işte bir tanesi diyor 200 milyar buraya ben para harcadım diyor. Hepsi gitti diyor. Ne yapacağız diyor. Yani sen ALLAH'I hesaba katmadan konuşma. Hele böyle büyük laflar. Bu yani bahçe sahipleri kıssasını Allah bize boş laf olsun diye mi anlatıyor? Yani bu ağzında inşallah siyaset dili gereği sırf inanmıyor ama siyasetten kullananlar gerçekten mide bulandıranlardır. Münafıklardır. En ağır, en, en ağır azaba uğrayacaklardır. İnanmıyor ama insanlar hani toplumdan rey kaybetmemek için inanıyor, görünmek için, onlardan görünmek için yani resmen hani bir şey yapmış, yani bir boşluk doldurmaca gibi bir şey zannedenler inşallah olsun, maşallah olsun, bunlar sırf ağızdan bir takım manasızca böyle savurganlık yaparak kullananlar münafıklığa, yaptıkları eylemin adı münafıklıktır. Münafıklığın ne olduğunu biliyorsunuz. Cehennemin en en şiddetli yerine, en zor yerine girecek olanlardır. ALLAH'IN izniyle yazdım. Bir kedi gibi, kediler gibi ALLAH'I çokça HATIRLAYIN. Siz ALLAH'IN SİZİ hatırlayıp saydığı kullarından olmasını İSTEMEZ misiniz? Subhanallah. Düşünebiliyor musunuz? Alemlerin Rabbi, her şeyin hakimi bize sunduğu şu teklifi görebiliyor musunuz? Sen, Allah seni hatırlayacağı, sayacağı kullarından olma teklifini bize sunuyor.
Vezkuruni ezkurkum. Beni hatırlayın, ben de sizi hatırlayayım. Bana kulluk edin, nankörlük etmeyin diyor Rabbimiz. Yani seni alemlerin Rabbi, şu her şeyin hakimi, her şey yaratıcısı, bütün her şeye gücü yeten, ol demesi yeten bir şey dilediğinde Allah sana böyle bir fırsat sunuyor, böyle bir değer sana teklif ediyor. Sen ne yapıyorsun? Yani ALLAH'I hatırlamadığımızda bunu hayatımızın en önemli hallerinden, en önemli durumlarından, vaziyetlerinden biri olarak kabul etmemiz lazım. Bunu, yani bu durumu beynimize kazmamız lazım. ALLAH'I hatırlamadığımızda şeytan bize musallat olması, gaflet haline bürünmemiz, şeytanın bizim üzerimize üstünlük kurması uzak değildir. Allah kim ALLAH'I hatırlamaktan yüz çevirirse Allah da ona kendisini unutturur. Bak subhanallah, görüyor musun? ALLAH'IN verdiği cezayı görüyor musun? Allah kendisini unutturduğu kişinin kalbinde nur olmaz. Olaylara hikmet yönüyle bakamaz. Olayları sadece yüzeysel görür ve sadece aldanır. Çünkü Allah bir şeyi doğrusunu nasıl öğretmese kim doğrusunu anlayabilir ki? Sadece aldanır. Örnek veriyorum. Bugün Allah bu virüs aslında ne kadar büyük bir hikmetli bir olay. Dünyanın yani artık dünya o kadar tuhaf bir yere gelmişti ki insanlar ciddi anlamda sistemin çok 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 büyük bir mağduru oldu. <laughs> Ki öyleler zaten şu anda. Ama bu mesela bugün azgınlık yapan işte 5G teknolojisi gibi daha farklı insanlar çipler miplerle insanlar daha büyük bir tabiri caizse bir tanesi yazmış bizim artık upuzun şeylerimiz oldu diye. Bağlarımız oldu diye, yani bizi tasmalarımız oldu diye bir nevi şey de söylemiş, isabetli de söylemiş. Yani insanları tamamen böyle kendi şeylerini almak istiyorlar. Allah bunlar hiç farkında değilken bugün 5G üzerinde insanlar bu zalimlere, bu 5G videosunu inşallah belki bundan sonra önce atacağım. Zalimlere Allah Toplumlara uyanması için bir şey sunuyor. Yani toplumlar bugün toplu halde böyle bir şeye karşı gelmeye başladı. Ve bu azgınlık yapan, ALLAH'IN yolunu tanımayan yönetimlerin çoğu belki bu ALLAH'IN takdiriyle halkından bu yönde çok ciddi bir darbe yiyecekler ve insanların bu hastalıktan sonra ikinci ortak tasaları, yani topluluğun ortak tasası ve inşallah ki bu artık büyük haberin açığa çıkmadan önce insanları keza yani ortak dava neyi getirir insana? Birleşmeyi getirir. Selamünaleyküm. Birleşmeyi getirir ortak dava. Bu yüzden de nice nice zalimler hiç farkında olmadan esasında kendi sistemlerini bozacak, kendileri alaşağı edecek işler çevirmeye başladılar. Şöyle yolda bir şey gördüğümüz zaman arabaların insanları rahatsız edecek şeyler, onları oradan uzaklaştırmaya gayret edelim. İyilikten yana olduğumuzu gösterelim. Yani ALLAH'IN hükmü geldi. ALLAH'tan başka galip yok. ALLAH'tan başka hiç kimsenin bir başarı elde etmesi imkanı yok. Bütün güç, bütün kudret ALLAH'ındır. Bugün en basitinden şeyler, alışveriş merkezleri, işte günah yerleri, nice nice kötü pislik akan yerler ALLAH'IN takdiriyle kapandı. İşte bu ALLAH'IN lütfudur. Şimdi dolum yapacağız inşallah. Rabbimiz ilmiyle her şeyi kuşatandır. Göründe görünmeyen de bilendir. Hakimiyet ondur. ALLAH çokça HATIRLAYIN. Siz de gerçekten ALLAH'IN hatırladığı en zor zamanınızda ALLAH'IN sizi hatırlayıp saydığı kullarından olup inşallah ki kurtuluşa erdirdiği, razı olup salihler arasına katmasını istemez misiniz? Hakimiyet ALLAH'ındır. Onun sözü haktır. Görüşmek üzere. Tedbirinizi alın ama takdir, yani ALLAH'a güvenmeyi de asla en büyük tedbirdir. Ve sumak rüyasını konusunu defalarca işledik. İmanla için ALLAH'a güvenin. O inşallah iman meselesi. Korkulardan arınmak isteyenler bunu yapsın. Hakimiyet ALLAH'ındır. Görüşmek üzere inşallah.